Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda önemli bir konuyu, en azından benim için önemli bir konuyu gündeme getirmek istiyorum. O da medya player olarak hepimizin belki gündeminde olmuş olan, mesela televizyonu eskiyenlerin veya projeksiyonuna, televizyonuna akıllı fonksiyonlarda limitlerini kaldırmak isteyenlerin kullandığı bu dongle'lar, akıllı kutular veya bazı uydu alıcılar ya da işte Apple T V gibi, an-, e, bazen Amazon Stick gibi çözümlerin yerine mini P C'yi neden seçmeliyiz? Şimdi ilk etapta hemen aklınıza şu gelebilir. Ya P C biraz komplike bir iş. Dongle'lar çok pratik. Televizyona takıyoruz, hemen kullanıyoruz. İçinde uygulamalar var. Doğru. İlk olarak bu videoda şu anda ekranda görmüş olduğunuz gmktec G beş mini P C kullanıyoruz ve ben daha evvel bu mini P C'yi zaten detaylı inceledim. Bu benim Home Cinema and Tech Review kanalım. Dolayısıyla bu kanalda da aynı boyutları görüyorsunuz zaten. Avucumun içine sığan ultra mini bir P C televizyonun altında şu anda neredeyse gözükmüyor bile. Ve ona bağlı bir iki buçuk inç hard disk var. Birazdan sebeplerini söyleyeceğim. İçinde film arşivim var. Şimdi bu mini P C'yi Android dongle'lara veya kutulara ya da Apple T V'ye, Fire Stick'e göre neden seçebiliriz? Neden seçmeliyiz? Şimdi birincisi, bu Android dongle'ların içindeki Android sürümleri genelde belli bir süre sonra update olmayı bırakıyor. Bu mini P C'lerde Windows on bir lisansı ile geliyor ve Windows on biri sürekli güncelleyebiliyorsunuz. Yani en azından Windows on iki on üç çıkana kadar Windows güncellemeleri çok uzun süre bırakmadığı için bu P C'leri güncellemeye ara vermeyeceksiniz. Bir diğer faktör, genelde kodek yüklemeniz gerekiyor. Farklı video dosyalarını açıyorsanız, yani Media Center olarak bu videoda bahsediyorum. Benim çünkü Home Cinema and Tech Review kanalımda projeksiyon ve televizyon incelemeleri, işte ev sinema ürünleri incelemeleri yapıyorum. Orada da şuna değinmeye çalışıyorum. Şimdi Android bir ürün olduğunda ister bu projeksiyonun içinde olsun, ister televizyonun içinde olsun bazı limitleri var. Eğer update edilmezse işte bazı programları kurabiliyorsunuz, bazı kodekleri kuramıyorsunuz. Dolayısıyla eğer, e, offline bir arşiviniz varsa benim gibi, o zaman filmleri açamıyorsunuz. Ya da kendi kameranızla çektiğiniz filmler varsa kameranızın kodeğini Android desteklemiyorsa çalıştırana kadar canınız çıkıyor. Şimdi bunlar Media Center bir P C düşünüyorsanız ya da bu cihazları Media Center avantajlı olarak kullanacağınızı düşünüyorsanız bazı limitler. Onun haricinde başka konular da var. Şimdi oraya gelelim. Şimdi ben bu video incelemeyi durduracağım. Şimdi bir kere browser tabanlı, bakın burada dört K bir video, hemen de onu oynatmaya başlayayım. E, sekiz K Paradise diye ve ben Stat for Nerds, yani işte meraklısına ekstra data bölümünde. Şimdi ilk aşağıdan browser'ı atarken çıkarırken biraz drop frame yapabiliyor ama iki bin üç bin olmuş frame, drop yapmadan dört K altmış F P S bir videoyu şu anda tüm detaylarıyla oynatıyorum. Şimdi bunu yaparken televizyona dört K sinyal veriyorum. Şimdi bu kısım önemli. Şimdi bu Android dongle'ların çoğu Allwinner veya işte A M Logic gibi çipleri kullanıyor. Bu kullandıkları chipsetlerse sonuçta evet fiyatları düşük ve yüksek acceleration dediğimiz, işte hardware acceleration dediğimiz donanımsal hızlandırmalara sahip. Yani H iki yüz altmış dört, H iki yüz altmış beş videoları hızlandırabiliyorlar ve bunu iki bin üç bin lira gibi paralara yapabiliyorlar. Yani çok uygun fiyata güzel bir dongle alabiliyorsunuz. Ama Bu dongle'larda şöyle bir olay var. Bu dongle'lar aslında çoğu hızlı çalışmak için bu düşük konfigürasyonla menüsünü bin seksen p veriyor. Aslında televizyonlar da buna benzer bir trik yapıyor. Bu bir hile diyemeyiz ama işi hızlı çalıştırmak için. Yani aslında native resolution olarak, yani doğal çözünürlük olarak çoğu bin seksen p veriyor. bin seksen p'nin içinde YouTube'u dört K oynattırıyor ya da Netflix'i dört K oynattırıyor ya da Amazon Prime. Yani yaptığı iş şu: hızlı çalışmak için verdiği ana çözünürlüğünü düşürüyor. Ama ben burada P C'de ekrana dört K çözünürlük gönderiyorum. Bu P C, GMKTec G beş için konuşuyorum. İki tane dört K çıkışa sahip ve ben doğrudan T V'ye veya projeksiyona bağladığımda bu tarz bir mini P C'yi dört K çözünürlüğü veriyorum. Televizyona upscale işi bırakmıyorum. Ve bu televizyonun akışkanlığını zaten bir miktar arttırıyor. Eğer televizyon çok iyi de işlem gücüne sahip bir dört K değilse, vasat bir dört K ise buna daha da fazla ihtiyacınız var. İkincisi, dört K'nın içinde dört K oynattırıyorum. Yani dongle'a göre daha da zor bir iş yapıyorum. Çünkü do-, dongle veya box'lar, işte Xiaomi box'lar falan bin seksen p menünün içinde dört K açıyor. Yani aslında daha düşük çapta bir iş yapıyor. Bu sayede hızlanıyor. Ben bunu yanlış anlamayın, bu kötü bir şey olarak söylemiyorum. Ben bunu S yirmi iki Ultra telefonumda da yapabiliyorum. Menüye giriyorum, tasarruf moduna veya ekrana. Orada çözünürlüğünü ekranın, bu telefonlarda dört K kadar ekran var. Oradan çözünürlüğünü düşürüp iki K gibi, hatta yedi yüz yirmi p'ye düşürebiliyorum ben bu telefonun neredeyse çözünürlüğünü. O da bana oyunlarda falan performans artışı sağlıyor ve telefon daha düşük güç tüketiyor. Bu kötü bir şey değil ama telefonun çözünürlüğünü düşürmüş oluyorum. Yani ekrandaki piksel sayısı sonuçta reelde düşüyor. Dolayısıyla mini P C'leri Media Center P C olarak düşündüğünüzde Teknobiyotik'ten videonun altında bir ton mini P C var. Bu mini P C'lerden GMKTec G beş acayip küçük. Ben tekrar geri geleyim. Şöyle bunu durdurayım ve P C'yi tekrar şöyle bir boyutlarıyla görün arkadaşlar. Full incelemesi zaten kanalda var. Şimdi bu P C'de on iki gigabayt RAM var. Şu anda bağlı olan P C'de. Ve iki yüz elli altı ile beş yüz on iki gigabayt S S D var. Bu da benim istediğim filmi veyahut da içeriği download etmemi sağlıyor. Bu arada filmleri download derken benim kendi Blu-ray arşivim var. Yani ben satın almadığım bir filmi download etmiyorum zaten. Bir prensip meselesi. Kaçak film izlemek zaten arkadaşlar çok büyük etik bir yanlış. Yani günah tarafına girmiyorum. Orası kişisel inanca giriyor ama bence zaten o tarafı da var. Dolayısıyla şunu söylemekte fayda var. Kesinlikle ve kesinlikle sahip olmadığınız lisansına filmleri indirmenin bir anlamı yok. Şimdi ben Blu-ray arşivimi rip yapıyorum. Satın aldığım Blu-ray'leri ve yüksek kalitede izlemek istiyorum. Çünkü Blu-ray dönerken ses yapıyor. Ve artık Blu-ray player'ı koymak, onu play, bir programla oynatmak falan da donanımları da zorluyor. O yüzden offline arşiv kullanıyorum. Ve bu arşiv şu anda bu iki terabaytlık diskin içinde mesela bazen dört ya da sekiz terabayt da bağlayabiliyorum. Bir de kendi kameralarımla çektiğim videoları da oynatmak istiyorum. O zaman işte Kodek yükleyebilmek, player yükleyebilmek çok büyük önem arz ediyor. Bunu da bu Android cihazlarla veya e, Apple'ın Apple T V'siyle yapmanız mümkün değil. Dolayısıyla kodek özgürlüğü, oynatabildiği videolar ve bir bilgisayar gibi kullanabilmenin ekstra kolaylıkları. Bakın burada şimdi bu cihazın özelliklerine şurada ben güç tüketimine değinmiş miydim? Biraz ileri alayım. Bakayım bu. Çünkü bu video Teknobiyotik'te de var. Bu benim Home Cinema and Tech Review kanalım. Bir kere Steam Deck kurup Steam'den oyun oynayabiliyorsunuz. Yani P C oyunlarını açabiliyorsunuz. En azından casual dediğimiz genel oyunları. Artı ben birazdan göstereceğim zaten. Windows Market'e girip mobil oyunları oynayabiliyorsunuz. Güç tüketimine geldiğimizde ise bu mini P C dört watt'tan on beş yirmi watt'a kadar maksimum çekebiliyor. Ama genel dört K playback'te sekiz dokuz watt güç çekiyor. Bu da neredeyse cihaz hiç güç harcamıyor demek. Yani şu dongle'lara beş watt, beş volt, bir amper adaptör bağlıyoruz. bir, bir buçuk amper, yani yedi buçuk watt maksimumda adaptör bağlıyoruz. Burada da dokuz watt'a dört K playback'te tüketen bir cihaz. Ama bu cihaz download edebiliyor. Ofis uygulamalarını açabiliyor. E-maillerinizi cevaplayabiliyorsunuz. Evde eba, ders falan çalıştırabilirsiniz. Çocuklar ödevlerini yapabilir. Printer'a bağladığınızda işlerinizi halledebilirsiniz. Yani bu aslında bu mini P C'ler belki yedi sekiz liraya ya da diyelim seçeceğiniz özelliğe göre tabii kırk bin liraya kadar daha üst seviyelerde P C'ler var. Yani Ryzen dokuz P C'ler de var. Benim kullandığım, e, geekom A sekiz gibi. Ama burada şöyle bir durum var, yani limiti taşıyacak olan sizlersiniz. Bu P C, bu mini P C'de ben Photoshop uygulamalarını otuz layer açtım. Yapay zeka ile katmanlar ve objeleri ortadan kaldırdım. Yepyeni bir görsel oluşturdum ve bunu iki K dört K çözünürlükteki yüksek fotoğraflarda yaptım Photoshop'la. Bana mısın demedi. Yani ben bu performansı bu kadar küçük N doksan yedi işlemcili uygun fiyatlı bir aletten beklemiyordum. Şimdi eczaneler, kurumlar falan çok, e, adetli alımlar yapıyorlar ve herkes bunu teklemeden yüzlerce tab açarak, e, browser işlerini yapabiliyor. Kurumlar kullanabiliyor. Ama ben evdeki multimedya konusuna değinmek istedim. Bu cihaza bir tane webcam bağlayıp güzel böyle dört K iki K bir webcam bağlayıp televizyonun üstüne koyduğunuzda Zoom konferans call yapabiliyorsunuz. Skype konferans call yapabiliyorsunuz. Sevdiğiniz akrabalarınızla uzak ülkelerdeki dev ekranda sanki karşınızdaymış gibi dev boyutta görüşebiliyorsunuz. Yani hayalinizin sınırlarına, e, yapacağınız işin sınırları geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben mini P C konseptinin, yani gmktec G beş üzerine örnek verdim ama Media Center P C olarak çok ciddi kullanılabileceğini düşünüyorum. Kendi kanalımda da kullanıyorum zaten. E, çünkü medya oynatmak çok kolay oluyor. Şimdi bunu da biraz göstereyim. Bakın bir kere, e, P C olduğu için sonuçta internet kullanımınız çok kolay. Herhangi bir dongle'a klavyede bağlasanız browser performansı asla bir P C gibi olmuyor. Hangi browser'ı kurarsanız kurun. Sonuçta Android bu dongle'larda Allwinner veyahut da A M Logic kullanılıyor genelde ya da Realtek kullanılıyor ama hiçbirinde böyle Snap, Yani en azından çok az olasılıkla diyelim Nvidia Shield hariç ya da böyle Snapdragon kullanan çok yüksek fiyatlara satılan cihazlar hariç genel dongle'lar, yani iki lirayla dört beş lira arası dongle veya box'larda kullanılan işlemciler belli. Bu işlemciler böyle çoklu işleri görmek için falan değil arkadaşlar. Ve genelde dediğim gibi çözünürlüğü düşürerek yaptıkları için bu işleri, bakın ben bu cihazları kötülemiyorum. Kendim de kullanıyorum. Ama sorun şu, limitleri var. Bunu bilmeniz lazım. P C'nin limiti ise salonda herkesin söyleyeceği şu, kumanda kadar pratik değil. Voice, şöyle kumanda da düştü. Voice command'le mesela işte ne bileyim sekiz K, sekiz K Paradise deyip mesela bir YouTube kanalını açtıramazsınız belki Windows'ta. Ama Windows'ta iki saniyede o kanalı yazabiliyorsunuz klavyenizde. Sonuçta kontrol için bir klavye, bir mouse gerekiyor. Veyahut da touchpad'li bir klavye mouse küçük kombinasyonlar var ya, Bluetooth filan. Onlardan gerekiyor. Ama bunu çözdüğünüz zaman, yani ben klavye mouse kullanmaya gocunmuyorum. Ama bunu çözdüğünüz an bu bir P C. Dolayısıyla bence Media Center olarak çok ciddi kapılar açıyor. Şu anda arka tarafta bir download devam ediyor. Bakın şu anda Kodi kurulu ve ben Kodi'de filmlerin arasında geçebiliyorum donma olmadan. Şimdi burada filmin çözünürlüğünü görebiliyorum, kodeğini görüyorum, zamanını görüyorum, yönetmenini görüyorum. Bunların aynısını Android'de çok denedim. Cihazlar donuyor, kilitleniyor. Yani iki terabayt bir disk taktım mı, dört terabayt dolu bir disk, filmle dolu veya arşivle dolu bir disk taktınız mı cihaz daha indekslerken donuyor. Bunu yapacak cache'i, bunu yapacak kapasitesi yok. Ve genelde exFAT görebiliyorlar. N T F S sürücüleri göremiyorlar. Çoğu kişinin hard diskinin format olduğu gibi. exFAT'te bile olsanız yüksek kapasiteleri göremiyorlar. yüz yirmi sekiz gigabayt ve üzeri U S B bellek, mesela bir thumb drive taktığınızda onu bile exFAT format atmanız gerektiği için görmekte bu dongle'lar, box'lar zorlanıyor. Bazıları şunu diyebilir, işte Nvidia Shield zorlanmıyor ya da işte beş liraya yedi liraya satılan işte Apple T V zorlanmıyor falan ama onlarda da kodek limiti oluyor. Her şeyi açamıyorlar. Yani bir Apple T V'de her şeyi açamaz. Bu arada bazıları şunu söyleyebilir. Ya tamam Kodi kullanıyorsun burada ama e, bir de Windows tarafında şöyle bir şey var artık. Windows'ta market var arkadaşlar. Ve Windows Market'ten şöyle yukarı çıkalım. Bir kere genel ana sayfaya geldiğimizde WhatsApp kurabiliyoruz, Instagram kurabiliyoruz, Netflix ve Spotify kurabiliyoruz. Yani Windows'un app marketi de artık mobile app kafasıyla geliştiği için evet Android cep telefonları kadar iyi olmasa da burada limitsiz bir uygulama kurma opsiyonunuz var. Bakın oyunlara geldiğim zaman mobil oyun olarak Asphalt Legends'ı kurabilirim. Bir gamepad eşleyip e, evdeki çocuklara oyun oynattırabilirsiniz. Konsol olarak kullanabilirsiniz ki ben zaten detaylı incelemesinde burada şöyle tekrar geri gelelim. Ben bunu gösterdim. Yani Steam'den oyun oynanabildiğini, bakayım şuralarda var mı? Steam Deck üzerinde görüyorsunuz. Oyunları kurup oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda Game Pass'iniz varsa Microsoft'tan konsolunuzda olan oyunları belki pass-through da yapabilirsiniz. Yani dolayısıyla network'e bağlayıp çift H D M I ile özel bir cihaza sahip oluyorsunuz. Ben bu videoda Media Center özelliği üzerinde durmak istedim. Bence Televizyonunuz eskidiyse ve smart fonksiyon katmak istiyorsanız ve aynı zamanda bir P C de sahibi ola-, olarak birçok işinizi de görebilir. Yani çocukların ödevini yapmaktan, internette gezmekten, işte bankacılık işlemlerini yapmaktan güvenli bir şekilde lisanslı bir Windows'la, sonuçta lisanslı bir Windows on bir ile geliyor. Bu da para. Bu cihazların içinde geldiği için buna da para vermiyorsunuz. Bu işletmeler için de önemli. Ama bence Media Center tarafında bakacak olursak P C'de, Steam'de şu anda bakın oyun açıyorum ve bu oyunları da oynayabiliyorum gibi düşünebilirsiniz. Ben Media Center üzerinden düşünülmesi taraftarıyım öncelikle. Yani benim kendi Home Cinema and Tech Review kanalım mantığıyla söylüyorum. Eğer bu dongle'ların içinde Snapdragon'un yedinci, sekizinci nesil ya da altıncı nesil güçlü işlemcileri olsaydı o zaman fiyatları çok artacaktı. O yüzden bunları kullanamıyorlar. E iki lirayla dört lira beş lira dongle'a vereceğinize ya da Android Box'a vereceğinize yedi sekiz lira verip bir P C almak, dört U S B portlu, her diski bağlayabildiğiniz, işte Bluetooth'la gamepad'leri bağlayabildiğiniz, P C tarafında oyunları oynayabildiğiniz ve kırk F P S oyun oynatabilen, yani P C tarafındaki oyunlarda bir bilgisayar almak bence daha mantıklı. Bu noktada mini P C'lerle ilgili tüm sorularınızı videonun altına bekliyoruz. Mini P C'de çok seçenek var. GMKTec G beş üzerinden size anlattım. GMKTec'in G beşin detaylı inceleme videosunu kanalımızda izleyebilir. Bu videonun sağında solunda ya da bitiminde yine görebilirsiniz. Böyle ekranda büyük çıkar. Bence onu da izlemeyi unutmayın. Diğer mini P C videolarını da bu kafayla, bu mantaliteyle izleyebilirsiniz. Harici ekran kartı da takılabiliyor büyük, daha üst seviye P C'lerde. Ee, yani GMKTec M altıyı da incelemiştim Ryzen beşli. Bence en fiyat performans ideal böyle. Ryzen beş daha fazla oyun oynatan versiyonu daha da iyi. Ama orada bütçe yukarı çıkıyor. Ben bu videoda en ucuz bilgisayar üzerinden adeta yapamayacağınız bir şey olmadığını ve bunu ev ortamında sergilemek istedim T V'de. Şu anda bu video da benim kanalımda bakın, e, bin dört yüz kırk p oynuyor. Hemen bunu durdurayım. Şöyle bir durduralım. Arkadan yine dört K videoyu açıyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Bu çok keyifli bir şey. Ee, ve de dediğim gibi her türlü datayı kaydedebildiğiniz, download edebildiğiniz, eksiksiz işlerinizi görebildiğiniz Windows Codec'te, uygulamada limitsiz bir imkan sağlıyor size. Ben bu noktada kesinlikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, Netflix, Amazon Prime gibi uygulamaların Windows Market'teki performansı Android'e göre biraz düşük olabilir ama browser üzerinden açılabildiğini, e, ve limitsiz bir, e, deneyim sağladığını tekrar gözden geçirmenizde fayda var. Sizin de yorumlarınızı videonun altına bekliyoruz. Yani bu videoda şöyle bir net açıklama yapmıyorum ben. Android Box veya kutular yerine illa mini P C alın, bu çok mantıklı demiyorum ama kullanım senaryosu olarak kameranızda video çekiyorsanız telefonunuzda onu yedeklemek, işte ne bileyim bir hard diske backup almak, Ana bilgisayarınız bozulduğunda onu yedeklemek, bazen format atabilmek ya da bir Windows boot U S B diski oluşturmak bile bazen çok büyük bir zulüm haline gelebiliyor. Yani evinizde bir ana bilgisayarınız varsa, oyun bilgisayarınız mesela, o çöktüğü zaman ona kurulum yapmak için bunu kullanabilirsiniz. Bir U S B bellek hazırlarsınız Windows indirip ona format atıp kurabilirsiniz ya da backup alabilirsiniz. Yani ikinci bilgisayar olarak da düşünülebilir. Tablet bilgisayar yerine çocuklara verdiğinizde içerideki odaya gidip kaybolmaları yerine mini P C verip salonda P C'yi kullanmalarını sağlayabilir ve böylelikle ne yaptıklarını küçük çocukların da gözlemleyebilirsiniz. Bence bu da zihin sağlığı için, ahlak sağlığı için, yani genel olarak çocukları daha fazla koruma, en azından gözümüzün önünde tutabilme anlamında önemli olduğunu düşünüyorum. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Videonun altına bekliyorum. Elimden geldiğince şeffaf olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sorularınızı e, editör arkadaşlar yanıtlamaya çalışır elden geldiğince. Benim kanalım olan Home Cinema and Tech Review'u da hatırlatayım. Sizden katılım bekliyorum. Kanalın abone sayısının artması için İngilizce bir kanal ama orada da çok faydalı içerikler, eğitim videoları hazırlıyorum. Birçok insana faydalı olabilecek. Eğer ev sinemasına ve elektroniğe meraklıysanız benim kanalıma da destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tüm mini P C çözümlerini videomuzun altında Teknobiyotik linki altında bulabileceksiniz. Ben favori fiyat performans ürünlerim olarak G M K Tech G beş çok uygun fiyatlı ve çok küçük olduğu için, bir de G M K Tech M altı Ryzen beş, e, altı bin altı yüzdü galiba yanlış hatırlamıyorsam. altı serisiydi, şimdi saatte geç oldu. E, o tarz bir işlemciyi fiyat performans olarak görüyorum ama çok farklı sınıflar var. Yani yukarı doğru gidebilir, harici ekran kartı takabilirsiniz. İşin ucu mini P C'de çok açık. Ama Media Center olarak, e, kesinlikle değerlendirmekte fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Teknobiyotik'te kalın.